Arkadaşlar merhaba. Amazon Türkiye Net ekibinden Orhan ben. Öncelikle Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa dileriz. İnşallah bir daha bu acıları yaşamayız. Ülke olarak birlikte atlatacağımıza inanıyorum. Biz de elimizden geleni yaptık. Maddi manevi olarak. İnşallah beraber bu yaraları saracağız. Bu arada depremden önce söz verdiğim bir çok talep gelen, çok soru gelen bir konu vardı. Be Frugal, yani Amerika'da online arbitraj yaparken, hatta bize göre buradan ürün alıp da işte Kanada'ya online arbitraj yapanlar için kullanabileceği bir web sitemiz var. Be Frugal cashback sitesi. Cashback nedir bilmeyenler var. Buradan bunun içinde anlaşma, bu resmi bir site, güvenilir bir site ve ücretsiz, tamamen ücretsiz. Üstüne basa basa söylüyorum. Birçok kişi bilmediğinden, eğitimlerde böyle bir şeyler anlatılmadığından, Amerika'da satış yapmadığından bilmiyor. Be Frugal sitesinde öncelikle size kısa bir tanıtım yapayım. İçinde store kısmı var. Hangi kategoride ürün alacaksanız burada web sitelerini gösteriyor. Kuponda kuponlar ücretsiz. Eğer çalışıyorsa siz satın alma ekranındayken, ödeme ekranındayken kendi tanımlıyor. Bir eklentisi var. Ücretsiz eklenti. Ücretsiz üye olup ücretsiz eklenti kullanıyorsunuz. Deals kısmında da <clears throat> hangi sitede ne indirim var karışık olarak gösteriyor. Ve bonus cashback kısmında da şöyle göstereyim size, canlı tanıtayım. Burada da web sitelerimiz var. Burada şöyle bir güzellik var. Sadece Amazon'da olmuyor yalnız. Hangi siteden alt limit, üst limit ya da ürün fark etmeksizin buradan alışveriş yaptığınızda 60 ile 90 gün arasında geri ödeme yapıyor. İşte %3, %3, %15 falan. Örneğin burada Walmart'ı göstereyim size. Herkesin bildiği bir site olduğu için. <clears throat> Online kupon 19 tane, Deals 82 tane gösteriyor. Ayrıca bir saniye. Hangi sitede ne kadar indirim var, ne kadar verdiğinde şuradan şu şekilde BB Amazon örneğin bizim alışveriş yaptığımız Walmart'ta şu anda %4 cashback veriyor. Yani bu aslında %4 gibi küçümsemeyin arkadaşlar. Amerika'da çok yaygın kullanılıyor. Kumbara gibi birikiyor. Şu anda bizim hesabımızda 206 dolar var. Geri ödeme zamanımız geldi. Biz bu videoyu geri ödeme almadan beklettik. Şurayı göstereceğim, tanıtacağım. Hangi siteden ne aldıysak buradan, örneğin Walmart'tan almışız. <clears throat> Buraya düşüyor. Ücretsiz eklentiyi aktif ediyorsunuz. Buraya düşüyor. Şurada Şurada account summary'de. Payouts kısmında da şimdi en önemli yere geleceğiz. Payouts kısmına, yani geri ödeme kısmına şu anda 161 dolar. 161 dolar arkadaşlar. Türkiye'de 18 çarpı 65. Geri ödememiz var. Biz buraya direkt olarak banka hesabımızı bağladık. Amerika'daki banka hesabınız varsa direkt olarak bağlayabiliyorsunuz. Payoneer falan Wise denemedik. Muhtemelen onlara da gönderiyordur. PayPal, Zelle <clears throat> olarak da ödemeyi gönderiyor. Dilerseniz de gift card olarak tekrar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada size bir sürprizim var. Bunu dropshippingçiler kullanabilir. Amerika'dan Kanada'ya online ihraç yapanlar kullanabilir. Bu şekilde request to payout dediğimde hesabımıza bir iş günü içinde gönderiyorlar. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın hasta olduğum için sesimden dolayı konuşamıyorum.